Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Arduino tarzı minik e, kontrol kartlarıyla bir D C motoru sağa ya da sola çevirmek için nasıl bir H bridge devresi tasarlanır, e, transistörlerle nasıl tasarlanır, onun üzerine konuşacağız. İnternette bu konuda kafası karışmış bayağı bir arkadaş var. E, hatalı tasarımlarla yola çıkıyorlar. E, şimdi bu videoda öyle bir hatalı tasarım üzerinde inceleme yapalım. Daha sonra hatayı düzeltelim. yüz miliamperlik on iki voltluk minik bir D C motor e, kullanılıyor olsun. Ben şöyle göstereyim öyle bir motoru da. Bakın şurada redüktörlü minik bir D C motor var. İşte böyle yüz miliamper, böyle bir motor yaklaşık yüz miliamper çeker. E, bu motoru sağa ya da sola çevirmek istiyoruz. Arkadaşlar şöyle yapıyorlar. İşte şuraya on iki volt veriyor. Motoru şuraya bağlıyor. Şurası H bridge'imiz ve doğru bir tasarım. Şu ana kadar hiçbir sorun yok. Ee, şuraya M C U kartını bağlıyor. Mesela Arduino kartı. Evet arkadaşlar, sorun burada başlıyor. Ee, önce şu, şu transistörlerin hesaplamasıyla başlayalım. Şu R B bir olsun. Şimdi motorumuz yüz miliamper olduğuna göre şu transistörleri e, kolektör akımlarının minimum yüz miliamper olması gerekiyor. Motoru yüz miliamper seçtim diye transistörü de yüz miliamper seçmeyelim. E, daha yüksek olsun. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, beş yüz miliamper fark etmez. Ama H F'si, transistörün H F'si minimum yüz olsun. Ee, <clears throat> şimdi şu transistörü, e, motoru şu şekilde beslemek için şu transistörü ve şu transistörü iletime sokmak gerekiyor. Bunlar iletime geçerse şöyle bir akım akacak. Motor diyelim ki şu yönde dönecek. yüz miliamper akacağına göre şu transistörü iletime sokabilmem için gerekli olan base akımını ve base direncini hesaplayalım. I B akımı I C bölü H F'dir. I C'de motor akımının kendisidir. yüz miliamperde. H F'miz de yüzdü. O da eşittir bir miliamper. O halde ben şuradan bir miliamper akıtmam lazım. Şimdi e, M C U'mun çıkışındaki pin, çıkış pini sıfır ya da üç nokta üç volt verebilir. üç nokta üç volt verdiğinde şu dirençten bir miliamper akarsa benim kolektörüm yüz miliamper akım akıtma kapasitesine ulaşır. Şu R B bir'di. Ee, biz silisyum transistörler kullandığımız için bunların base emitter bacakları arasında sıfır nokta altı volt kadar bir gerilim düşümü olur. Bundan kaçamıyoruz. O halde üç nokta üç volt veriyorsak bunun sıfır nokta altı volt eksiği şu direnç uçlarında olacaktır. Bunu da e, içinden geçen akıma bölersek direncin uçları, direncin değerini buluruz. Bize R B bir direncin değeri lazım. üç nokta üç volt eksi sıfır nokta altı volt bölü base akımı I B. I B'yi ne bulmuştuk? bir bulmuştuk. bir miliamperde. üç nokta üç eksi sıfır nokta altı iki nokta yedi volt demektir. iki nokta yedi bir R bölersek iki nokta yedi K buluruz. Demek ki şu direncimiz iki K yedi olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi e, M C U kartı şurayı üç nokta üç volt e, beslediği zaman şu transistörümüz iletime geçecek. E, motor akımı bunun üzerinden akacak. Peki şurası ne olacak? Şu transistörü iletmek, sokmak için şuradan da üç nokta üç volt veriyor. Ee, ben şuradan bir <clears throat> Şimdi şu transistörümüz tamamen iletimde olduğuna göre şunu artık kısa devre gibi düşünebilirim. Üstteki transistörüm şurası on iki volt. Şuradan da üç nokta üç volt geliyor M C U'dan. Şu da R B iki direncimiz. Arkadaşlar bir kere sıfır nokta altı voltu otomatikman şurada kaybedeceğiz. Şuradaki çıkış gerilimi, yani motorun uçlarındaki gerilim V O eşittir üç nokta üç volt Eksi sıfır nokta altı volt. Eksi direncin uçlarında düşen gerilim. I B çarpı R B iki. Arkadaşlar hemen şu bağıntıya bir bakalım. Ee, hatta şurayı da kısaltalım. üç nokta üç eksi sıfır nokta altı iki nokta yedi volt. Eksi I B çarpı R B iki. Arkadaşlar şu en e, alabileceği en küçük değer nedir? I B çarpı R ikinin sıfır olması durumudur. sıfır olursa V O eşittir iki nokta yedi volt olur. Eğer I B çarpı R B iki sıfırdan yüksek değerler almaya başlarsa, örneğin bir alırsa iki nokta yedi eksi bir, bir nokta yedi volt. I B çarpı R iki iki değerine ulaşırsa iki nokta yedi iki eksi iki sıfır yedi. Yani biz bu devrede şu şekilde bir biyaslama yaparsak on iki voltluk motora en fazla ama en fazla iki nokta yedi volt uygularız, uygulayabiliriz. Bunun üstünde bir voltaj veremeyiz motora. İşte arkadaşların yaptığı hata burada kaynaklanıyor. Ee, ne yapacağız peki? Arkadaşlar yapılması gereken şey e, şu devreyi kaldırıp şu transistörü bir sürücü vasıtasıyla e, sürmemiz gerekecek. Ara sürücü. Yani motoru direkt değil de motoru süren transistörü süren bir sürücü devresi yapmamız lazım. Peki onu nasıl yapacağız? Şimdi şu H bridge'imizin üstteki transistörüydü. Bunu N P N transistör yaparsak şu motorun uçlarında on iki volt gerilim düşümü olacaksa sıfır altı da burada artı eksi artı eksi şurada on iki nokta altı voltluk bir gerilim uygulamam gerekir. Yani benim M C U kartım eğer sıfır üç nokta üç arası değil de sıfır on iki nokta altı volt arası çıkış sinyali verebilseydi o zaman şurası sorunsuz çalışırdı. Bizim bu devremiz sorunsuz çalışırdı. Sorun on iki nokta altı volt veremiyor. En fazla üç nokta üç volt verebiliyor. O halde eğer ben N P N transistör kullanacaksam şuraya on iki nokta altı volt verebilmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Fakat <clears throat> hem burada on iki volt olacak hem de on iki nokta altı volt olacak. Burada da bir sıkıntı var. İkinci bir besleme kullanmam gerekebilir ya da on iki volt eksi sıfır nokta altı on bir nokta dört voltla çalıştırmaya razı olmam gerekiyor. Arkadaşlar N P N transistör gördüğünüz gibi birazcık sıkıntı burada.
O yüzden <coughs> yukarıdaki transistörü P N P yapalım. Şimdi e, şunu iki K yedi hesaplamıştık. Kontrol kartımıza geliyordu. Şimdi benim şurada bir ikinci transistörle şu transistörü sürmem gerekecek. Şimdi şuraya bir base direnci bağlamam gerekiyor mecburen. Şu transistör iletime geçtiği zaman şu transistörü iletime sokacağım. Bu şurada yüz miliamperde. Dolayısıyla şuradan da yüz miliamper akıtacağım. Ee, <clears throat> H F'ye böldüğüm zaman şuradan bir miliamper akıtmam gerekiyordu. Base akımını kolektör akımıyla toplayıp emiter akımını bulurum ama çok küçük olduğu için ihmal ediyorum. Emiter akımıyla kolektör akımını eşit tutuyorum. Şuradan bir miliamperi açıp kapamam gerekiyor. Ee, şu transistör tamamen yalıtımda olduğu zaman şunun base bacağının açıkta olması pek hoş olmaz. Burada da e, yağ, kir falan bir ş-, e, şurada bir sızıntı oluşturursa şu transistör hafif iletime geçmek isteyebilir. Onu baştan yok etmek için de şuraya bir direnç bağlayalım. Bunu bir K on K arasında bir şeyler seçebilirsiniz. Ben bir K seçeceğim. Çok sorun değil değeri. Ee, <clears throat> şu transistör iletime geçtiğinde ne olacak? on iki volt direkt şuraya uygulanmış olacak. O halde şuradan geçen akımı hesaplayalım. I B eşittir on iki volt eksi sıfır nokta altı volt şurada kaybettim. Bölü R B ne demiştik o dirence biraz evvel? R B iki demiştik. R B iki. Şimdi bir miliamper olduğuna göre R B iki on iki eksi sıfır nokta altı on bir nokta dört bölü bir miliamper, o da eşittir on bir nokta dört K. Ee, <clears throat> buna en yakın standart dirençimiz on K'dır. R B ikiyi on K seçebiliriz. Şimdi e, <clears throat> şu direncin ne olması lazım? Arkadaşlar <clears throat> bunun için fazla kafa yormanıza gerek yok. yüz miliamperi anahtarlamak için iki K yedi gerek yeterli oluyordu. Biz burada, burada iki K yedi seçebiliriz. iki K yedi seçtiğimiz zaman şu transistör yüz miliamper akım akıtma kapasitesine sahip olur ama şuradan bir miliamper gelecek. on iki volt bölü bir K on iki, on üç miliamper falan akacak. on üç miliamperi de gene aynı şekilde iki K yedi dirençle on off edebiliriz. Şimdi bu durumda aynısını buraya da alacağız.
on K, bir K, iki K yedi, iki K yedi. Arkadaşlar artık bu devremiz sorunsuz çalışacaktır. Peki, e, eğer kullandığınız, kullanacağınız motor yüz miliamperden daha yüksekse ne yapacaksınız? Bir, kullanacağınız transistörü e, motor akımının en az iki katı seçin. Yani şu yüz miliamper ise bunu iki yüz iki yüz elli miliamperlik seçin. Ama hiç gerek yok. B C üç yüz yirmi sekiz ve üç yüz otuz sekiz transistörleri e, sekiz yüz miliamper diyor. üç yüz yirmi sekize bakalım. E, M P N P bir transistör. B C üç yüz yirmi sekiz seçebilirsiniz. Şunu ve şunu. B C üç yüz otuz sekiz de P M N P N'di galiba. Bir de ona bakalım. B C üç yüz otuz sekiz N P N. Evet. B C üç yüz otuz sekiz. Bunlar sekiz yüz miliampere kadar akım e, verebiliyor. Ve H V'leri de minimum e, şuradan bakayım söyleyeyim. Bu arada fiyatı bir T L civarında. H V'si minimum minimum minimum. Niye göremiyorum? İnternetten bakıyorum bu arada. <clears throat> H V'si. Ha, evet. yüz miliamper akıtıyorsanız eğer e, yüzmüş. Minimum yüzmüş. Evet. Benim önereceğim e, transistör isimleri bunlar. Şimdi e, gelelim şeye. Eğer motor akımınız yüz miliamperden farklıysa e, ne olacak? Şu üç nokta üç eksi sıfır nokta altı e, iki nokta yedi üç nokta üç eksi sıfır nokta altı iki nokta yedi. Ee, R B direnci eşittir iki nokta yedi. Ee, bunu base akımına bölersek e, o da kolektör akımı bölü H F'dir. Yani bunu H F'de yüzdü. iki yüz yetmiş olur. iki yüz yetmiş bölü I mod. Motor akımınız yüz miliamper olursa R B direnciniz iki K yedi. Motor akımınız e, üç yüz miliamper olursa iki bin yedi yüz bölü üç yüz miliamper eşittir dokuz. sıfır, dokuz, iki yüz yetmiş, yanlış hesaplama. iki yüz yetmiş bölü üç yüz sıfır nokta dokuz K beş yüz miliamper, şey üç yüz miliamper için. Yani arkadaşlar şu dirençleri şöyle hesaplıyorsunuz. iki yüz yetmiş bölü I mod. Motor akımınızı buraya koyuyorsunuz. Çıkan sonuç kilo ohm. Peki şu direnci nasıl hesaplayacaksınız? O da on iki voltun sıfır altısını kaybettik. on bir nokta dört. Onu yüzle çarptık. on bir nokta bin yüz kırk bölü I mod olacak o da. R B R B bir R B iki. Örneğin üç yüz miliamperlik motor seçersek bu sıfır nokta dokuz K çıkmıştı. E, piyasada sekiz yüz yirmi ohm, dokuz yüz, sekiz yüz yirmi ohmluk direnç kullanabilirsiniz. Ee, şurada da bin yüz kırkı üç yüze bölelim. bin yüz kırk bölü üç yüz miliamperlik şey için üç K sekiz de burada kullanmanız gerekecek. Ee, evet arkadaşlar, bu konuda daha fazla söylenecek bir şey yok. Ee, H F'si yüzden küçük transistör kullanırsanız şu bağıntılar e, artık doğru çalışmaz. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. E, şurada çıkan direnç değerlerinden daha düşük dirençler kullanmanız gerekir. E, artık e, M C U'ların her bir portu rahatlıkla on yirmi miliamper verebiliyor. Onu kullandığınız e, işlemcinin dokümanlarından bulabilirsiniz. E, o sınırları aşmamak kaydıyla bu direnç değerlerini düşürmenizde herhangi bir sakınca yoktur. Mesela şu direnç için konuşalım. E, on miliamper maksimum e, verebiliyorsa benim bir pinim üç nokta üç eksi sıfır nokta altı iki nokta yedi iki nokta yedi bölü on iki yüz yetmiş ohm'a kadar düşürebilirsiniz bu direnci. Ama e, gerek yok. E, dirençlerin yeterli olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz. Mesela motoru e, döndürmek istediniz. Şuradan bir sinyali çıktınız. Şu transistör iletime geçti, bu iletime geçti. Şöyle geldi. Şunu da iletime sokmak için buna da bir sinyali verdiniz. Avometre ile geldiniz. Şuradaki voltajı okudunuz. Mesela burası on iki volt. Burada on bir buçuk volt falan okuyorsanız bir şey yapmanıza gerek yok. Ama altı yedi volt okuyorsanız demek ki transistörler tam iletime geçmiyor demektir. O zaman şu dirençlerin değerlerini bir miktar aşağı çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere.